Fintekwins.com'a gidiyoruz. Pazartesi 6 Ocağa ilişkin son haber sunumum. BlockTube TV'deyiz. Türkiye'nin ilk ve tek canlı yayın, blokzinciri ve Web3 temalı. Tabii ki içinde kripto varlıklar olmazsa olmaz. Canlı yayın, topluluk odaklı canlı yayın ve sosyal medya kanalı. Fintech reklam harcamaları son 3 yılda %45 arttı diyor detayda. Bloomberg News'un 5 Ocak Pazar günü yayınladığı rapora göre bu şirketler büyük şehirlerdeki pazarlama faaliyetlerini arttırarak daha geniş bir müşteri tabanına ulaşmayı hedefliyormuş. Fintech şirketlerinin harcamalarından bahsediyor. Raporda bu büyüme oranının Cash App, Klarna, PayPal, Venmo gibi yüksek profilli fintech müşterileri bulunan reklam şirketi Outfront Media'dan alındığı belirtilmiş. Reklam stratejilerinde yeni yaklaşımlar diye bir alt başlık. Tekrardan bir alt başlık. Fintech ve bankalar arasındaki ilişkilerde artan regülasyon baskısı. Ülkemizde de son dönemde gerek SPK regülasyonlarının ufak ufak devreye alınması, kripto varlık hizmet sağlayıcılarının başvuru yapması, tamamlaması, belirli listelerde belirmesi, bunlara ilişkin faaliyetler ve regülatif hareketler, regülatif durumlar, hukuki sonuçlar daha doğrulmamış bildiğim kadarıyla. Henüz bir lisans dağıtımına başlanmadı. Ama bunlarla ilgili çalışma da ülkemizde oldukça yapılıyor son günlerde. Buna ilişkin bir yazıydı. Tabii reklam harcamaları da fintech tarafındaki şirketlerin muhtemelen daha da artacaktır. Son kullanıcıya, retail'lara nispeten bazı kurumlar içinde kurumsallara ulaşmaya çalışacaklardır. Gerek televizyonlarda, gerek basılı kanallarda, mecmualarda, gazetelerde vesaire, gerek dijital reklam platformlarında oldukça sık göreceğimize inanıyorum. Tabii bunlar belirli çerçeveler dahilinde de olacaktır. Çünkü kripto varlıklar çok riskli bir alan, hassas bir alan yatırım tarafında. Buna da dikkat etmek lazım. Son haberimizdi. Pazartesi akşamı herkese keyifli bir akşam dilerim 6 Ocak'ta.